Üveysilik nedir? Üveysilik, Nakşibendi büyüklerimizin kuddise sırruhum ıstılahında tarikatın esasını ruhaniyetlerden alanların özelliğidir. Ruhaniyetlerden tarikat almak mümkün müdür diye sorulursa şöyle cevap verilir. Ruhaniyetler öldükten sonra ve uykuda bir araya geldiği gibi seyrillallah, Allah'a yolculuk aleminde de bir araya gelirler. Bu da ruhlar alemi ve cisimler alemi dışındaki lahut alemidir. Ölü ve diri tüm mahlukat bu alemdedir. Onlardan kimileri için Allah Teala cisimler aleminde bir cisim yaratmıştır. Bunlar hayatta olan kimselerdir. Yine onlardan kimileri için Allah Teala cisimlerden herhangi bir şey yaratmamıştır. Bunlar da ölüler ve kendisine ruh üflenmeyip cismi oluşmamış kimselerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken onun ruhaniyetiyle manevi terbiyesini tamamlayan ve onunla bedenen bir araya hiç gelmeyen Üveys el-Karani'ye rahmetullahi aleyh nispet edildiği için bu özelliğe üveysilik denilmiştir. Arif-i billah zatlara göre irtibat bakımından ruhani nispet cismani nispetten daha kuvvetlidir. Çünkü bu Hak Teâlâ'nın kuluna bahşettiği ikramın alametidir. Kuşkusuz Allah Teala yüce zatına kulluk etsin diye yarattığı kulunu terbiye etmesi için sevdiği dostlarından birinin ruhaniyetine izin verir. Bu durum ehlullah'ın büyükleri için de böyle olmuştur. Ruhani irtibat cismani irtibattan daha kuvvetli olduğu için Nakşibendi sadatları telkinde diğer silsileleri zikretmeyip sadece ruhani silsileyi zikretmiştir. Nitekim bu yolun muhabbetini tadan her arif zat da ruhların irtibatı bedenlerin irtibatından daha kuvvetlidir demiştir. Bunlarla birlikte Nakşibendi sadatlarının ruhani bir irtibat olduğu gibi son iki silsile ile de cismani iki irtibatı vardır. Onların nispet eli elhamdülillah birbirine kenetlidir. Onların silsile bağında hem ruhen ve cismen hem de his ve mana bakımından bir kopma yoktur. Bazı müellifler Nakşibendilerin silsilesi kopuktur ve nispet elleri birbirine kenetli değildir sözlerine yanılmıştır. Çünkü onlar Nakşibendilerin sıra sıra dizili silsilelerinden haberdar olmayıp bu eksiklikten dolayı aldanmıştır. Birçok evliya şeyhlerin ruhaniyetinden manevi terbiye almıştır. Nitekim Bayezid-i Bistami Kuddise Sırruhu da tarikat hırkasını İmam Cafer es-Sadık'ın radıyallahu anh ruhaniyetinden giymiştir. Çünkü İmam Cafer es-Sadık'ın radıyallahu anh vefatı Bayezid-i Bistami'nin Kuddise Sırruhu doğumundan öncedir. İmam Abdülgani en-Nablusi rahmetullahi aleyh Miftahul Ma'iyye adlı eserinde şöyle buyurmuştur. Bayezid-i Bistami Kuddise Sırruhu tarikat hırkasını hem zahiren hem de batinen giymiştir.
Şeyh Ebu'l Hasan el-Harakani rızaya mazhar olan bu tarikatı Sultanul Arifin Bayezid-i Bistami'nin kuddise sirruhuma ruhaniyetinden almıştır. Bu durum Seyrillallah aleminde Bayezid-i Bistami kuddise sirruhu ona açıkça göründüğünde gerçekleşmiştir. Zira Ebu'l Hasan el-Harakani Bayezid-i Bistami kuddise sirruhuma ile bedenen bir araya gelmemiştir. Çünkü aralarında uzun bir zaman farkı vardır. Bayezid-i Bistami kuddise sirruhu iki yüz otuz dört yılında vefat etmiştir. Ebu'l Hasan el-Harakani kuddise sirruhu ise onun vefatından seneler sonra dünyaya gelmiştir. Şeyh Bahaeddin Şah-ı Nakşibend gizli zikri cisimler aleminde bir araya gelmedikleri halde Abdülhalik-i Gücdüvani kuddise sirruhuma ruhaniyetinden almıştır. Çünkü aralarında Silsile-i Aliye'den beş mürşit vardır. Onlar Şeyh Arif-i Rivegeri, Şeyh Mahmud İncili Fagnevi, Şeyh Ali Ramiteni, Şeyh Muhammed Baba Semmasi, Şeyh Seyyid Emir Kulal'dir. Kuddise sirruhum. İmam-ı Rabbani kuddise sirruhu mektubatta şöyle buyurmuştur. Ey oğul! Üveysilik zahiri şeyhi inkar etmek değildir. Zira üveysi olan bir zatın zahiri şeyhi varken terbiyesinde ruhaniyetlerin de payı bulunabilir. Bilmez misin? Hacı Ubeydullah Ahrar kuddise sirruhu, Şah-ı Nakşibend'in kuddise sirruhu ruhaniyetinden medet bulunduğunda zahiren bir şeyh olmasına rağmen ona üveysi denilmişti. Yine Şah-ı Nakşibend kuddise sirruhu, Hacı Abdülhalik Gücdüvani'nin kuddise sirruhu ruhaniyetinden medet bulunduğunda zahiren bir şeyh olmasına rağmen ona da üveysi denildi. Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni kuddise sirruhu Tarikat-ı Aliye'yi Şeyh Muhammed Diyavuddin'den kuddise sirruhu almıştır. Şeyh Muhammed Diyavuddin'in kuddise sirruhu vefatından sonra onun ruhaniyetinden istimdada devam ederek zahiren Şeyh Ahmet el-Haznevi'ye kuddise sirruhu biat etmiştir.